Çok Maç kanalından herkese selamlar değerli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bomba maçlarla geldik sizlerin karşısına. kırk banko maç arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenin, kanala abone olun, bizi birazcık motive edin. Hepinize desteklerinizden dolayı teşekkürler. Mutlaka da yorum bekliyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz maçlar olur, güzel dilekleriniz olur. Mutlaka yorum bekliyorum. Telegram videonun açıklama yorum kısmındadır. Telegram'da ücretsiz bahisleri de paylaşıyoruz. Aynı zamanda yüzde otuz daha yüksek oranlarla oynamak istediğiniz sitede Telegram'dadır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Milyon çekim yaptığımız sağlam sitedir. Evet, geldik cumartesi pazara. İnanılmaz bankolar var arkadaşlar. Bakın buralardan bir yüzde seksen seksen beş en kötü ihtimal bir başarı bekliyorum. Aralardan böyle kafanıza yatan dörderli beşerli kombinasyonlar mutlaka yapın. kırk tane banko maç. Beğendiniz mi? Hadi bakalım, beğendiğiniz görüyorum. Evet, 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 evet beğendiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlayalım. Kasımpaşa Bodrum maç sonu bir, Kasımpaşa yener arkadaşlar. Köln Ulm toplam gol iki buçuk üst. Crystal Palace Liverpool maç sonu iki. Rapid Wien iki Floridsdorf. Ee, bu maçla alakalı görüşüm arkadaşlar. Toplam gol iki buçuk üst. Ee, Avusturya ikinci liginden takip ettiğim takımlar. Gitme ihtimali çok yüksek yani iki buçuk üstte, bilginiz olsun. Hammarby Halmstad yine takip ettiğimiz takımlardan. Hammarby'nin futbolunu beğeniyorum. Maç sonu bir diyoruz. bir yirmi iki oran vermiş Türkiye'de. Oynadığımız sitede oran bir kırk beş. Bilginiz olsun arkadaşlar. Değerlendirin. Dediğim gibi oynadığımız siteyi paylaştığımız e, yer Telegram. Telegram'a mutlaka katılın. Videonun açıklama yorum kısmındadır. Ücretsiz bir şekilde canlı bahisleri ve günün kuponlarını da orada paylaşıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bochum Wolfsburg maçıyla devam edelim. Toplam gol iki buçuk üst. Union Berlin Borussia Dortmund toplam gol iki buçuk üst. Zenit Orenburg maçı toplam gol iki buçuk üst bekliyorum bu maçta da. Arsenal Southampton maçına geçelim. Toplam gol iki buçuk üst. Manchester City Fulham toplam gol iki buçuk üst ve ben Manchester City'nin galip geleceğini düşünüyorum. iki buçuk üstün oranı bir tık daha güzel. Zagreb Gorica maçıyla devam ediyoruz. Maç sonu bir, çok da güzel oran açmış Zagreb'e. Avusturya Wien Grazer maçıyla devam ediyoruz. Toplam gol iki buçuk üst, yine bomba bedava bir oran.
Wolfsberger e, konuşamadım lan. Bak yoruldum arkadaşlar. Lütfen bir beğeni. Tamam, beğenmeyenler hemen beğensin arkadaşlar. Abone olun, videolardan haberdar olun. Bazı arkadaşlar yazıyor abi video atmışsın haberim yok. Abone olmazsan haberin olmaz arkadaşım, değil mi? Hadi bakalım, beğendiğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Fazla da lafı uzatmıyorum. Wolfsberger Hartberg maçıyla devam edelim. Toplam gol iki buçuk üst. Everton Newcastle United karşılıklı gol varın babasının babasının babasıdır. Almeria Burgos toplam gol iki buçuk üst. Yine gelme ihtimali çok yüksek bir maç. Slaven Rijeka maç sonu iki. N A C Breda Nijmegen toplam gol iki buçuk üst. P S V Rotterdam toplam gol iki buçuk üst. Al Ahli El Hilal maç sonu iki. Çok güzel bedava bir oranı var El Hilal'in, mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Ve geldik Real Madrid Villarreal maçına. Arda Güler oynayacağını düşünüyorum bu maçta ben. Öyle bir hissiyat var içimde. Ee, bu Villarreal'le oynayacağı mücadelede ben karşılıklı gol var bekliyorum. İki takım da birbirine atar ama Real Madrid'in yeme ihtimali de çok yüksek arkadaşlar. Oranı da güzel. Bunu da mutlaka değerlendirin derim. Hadi bakalım arkadaşlar, cumartesi bitirdik. Pazara geçiyoruz. Hala beğenmeyen varsa videoyu hemen beğensin. Hepinize desteklerinizden dolayı teşekkürler. Çünkü arkadaşlar bazen üç yüz dört yüz kişi izliyor. Bakıyorum yirmi tane beğeni yok. Yani birazcık yazık günah diye düşünüyorum. Çünkü ücretsiz bir şekilde canlı bahisleri ve günün kuponlarını sizler için paylaşıyorum. Burada kuponlar paylaşıyorum. Yani siz bu fırsattan istifade edin diye elimden gelen emeği vermeye çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden beğenmeyen varsa mutlaka beğensin. Tekrardan teşekkür ediyorum beğenen arkadaşlar için videoyu. Juventus Cagliari maç sonu bir diyorsun. Arkana yaslanıyorsun, keyfine bakıyorsun. Liferik Avusturya Lustenau toplam gol iki buçuk üst. Konyaspor Eyüp. Eyüp gidişatı iyi. Yani çok güzel top oynuyor bence. Konya baya baya bence bir kötü takım yani. Hani belki sonlara doğru açılabiliyor maçta. Bir karşılıklı gol vara gider belki bu maç ama e, sıfır iki çifte şans demek en mantıklı seçenek arkadaşlar. Benim tercihim budur. Victoria Pilsen Pardubice maçıyla devam edelim arkadaşlar. Toplam gol iki buçuk üst.
Düşerken Kalmar yine takip ettiğimiz, sevdiğimiz takımlardan iki takım da gol bulacaktır diye düşünüyorum ama toplam gol iki buçuk üst demek çok daha mantıklı. Sondarski Nordsjælland maçıyla devam edelim. Toplam gol iki buçuk üstün babasıdır. Feyenoord Twente iki buçuk üst diyorsun. Arkana yaslanıyorsun, keyfine bakıyorsun. Heerenveen Zwolle maç sonu bir diyorsun arkadaşım. Altach Rapid Wien toplam gol iki buçuk üst. Lask Klagenfurt maçıyla devam ediyoruz. Toplam gol iki buçuk üst diyoruz. Çok güzel oran var. bir kırk dokuz Türkiye'de verirken bir yetmiş oynadığımız sitede arkadaşlar, bilginiz olsun. Oynadığımız site Telegram'dadır. E, videonun açıklama yorum kısmına Telegram'ı bıraktım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bologna Parma maçıyla devam edelim. Maç sonu bir. Bologna'ya güzel oran açmış. Bence değerlendirilir. Ve çok güzel bir mücadele olacak. Aston Villa Manchester United. İki takım da birbirini çok zorlayacak ama Aston Villa'nın futbolu gerçekten futbol gibi futbol. O yüzden maç sonu bir diyorsun. Çok da güzel oran var. Değerlendir. Chelsea Nottingham Forest toplam gol iki buçuk üst. Heidenheim Leipzig maçıyla devam edelim arkadaşlar. Toplam gol iki buçuk üst. Yine gelme ihtimali çok yüksek. Varazdin Dinamo Zagreb maç sonu iki. Malmö Varnamo maç sonu bir. Malmö'nün futbolunu beğeniyorum. Ajax Groningen maçı toplam gol iki buçuk üst. Frankfurt Bayern Münih ilk yarı, yani birinci yarı toplam gol bir buçuk üst arkadaşlar. En az iki tane gol olur ilk yarı, hatta daha da fazla da olabilir ha. Ben size söyleyeyim, güzel de oranı var. Galatasaray Alanya e, ilk yarı bir buçuk üst oynayabilirsin. Güzel oran var. Ama e, Galatasaray'ın ben yeneceğini düşünüyorum. Galatasaray da fena oran açmamış. bir otuz otuz beş civarı oran açmış oynadığım sitede. E, değerlendirilir arkadaşlar. Ya peş peşe hata yapmaz diye düşünüyorum ben. Yenmek zorunda. Gaziantep Beşiktaş. Bunda da yine toplam gol iki buçuk üst değerlendiril. İlk önceliğimiz budur. Ama birazcık daha güzel oran yakalamak istiyorsan direkt Beşiktaş'a da verebilirsin. Yine Beşiktaş'a da fena oran açmamış. Ya şimdi şöyle arkadaşlar, ligdeki takımlar ciddi anlamda Anadolu takımları ciddi anlamda rekabet edemiyor. Ama Avrupa'ya gittiğimizde Maalesef ki maalesef e, saçma sapan puanlar kaybedebiliyoruz. E, o yüzden Beşiktaş olsun, Galatasaray olsun, Fener olsun ligdeyken Anadolu takımlarına karşı yani birazcık daha dirençsiz takımlar nedir mesela? Hangi takımların harici olabilir? İşte Başakşehir, işte Kasımpaşa, işte ne bileyim e, Kayseri de bazen zorlayabiliyor takımları. E, böyle bir iki takım daha var. İşte Rize. Bazı takımlara ters gelebiliyor. Onun haricindeki takımların hepsi arkadaşlar yatıyor yani. Top oynayamıyor yani. Kalitesi belli bir düzeyde. O yüzden diyorum. Yani Galatasaray'da Beşiktaş'ta kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu hafta zaten Fenerbahçe bay geçiyor haftayı. E, Fenerbahçe'nin maçı yok bu hafta. E, bu şekilde arkadaşlar tam kırk tane banko maç yorumladım. Tekrar diyorum arkadaşlar, hepinize desteklerinizden dolayı teşekkürler. Mutlaka yorum yazın. Bir teşekkür niteliğinde olur. Görüşleriniz olur. Ee, onun haricinde arkadaşlar sormak istediğiniz maçlar olur, yazın. Oradan mutlaka dönmeye çalışırım. Hemen göremeyebilirim ama dönmeye çalışırım arkadaşlar. Mümkün olunca yorumlara bakacağım. Hadi bakalım yorum sağanağını tutalım. Herkes bir şeyler yazsın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Paranın altında kalın. Bay bay.